Et Balık Kurumu çadır kentinden sizlere sesleniyorum. Çadır kentimiz zaten ikinci depremden sonra buraya yerleştik. Ama binbir güçlüklerle, binbir torpillerle, birçok kişinin elini öpmekle, birçok milletvekilini devreye sokmakla Et Balık Kurumu çadır kentine yerleştirildik. İkinci depremden hemen sonra şu anda çadırlarda, birçok çadırda üçer, beşer aileler kalıyoruz. Ve medyada da takip ettiğiniz gibi dün iki tane çadır burada yandı ve hiçbir medya kuruluşu bunu yansıtmadı. Erciş'te bu sabah iki tane çocuk öldü. Bunların sorumlulukları kim? Biz bunun hesabını kime vereceğiz? Ve siz bunun hesabını kime vereceksiniz? Hep derdik Van sahipsiz bir şehir, Van kimsesiz bir şehir ve evet gerçekten öyle. Van sahipsiz ve kimsesiz bir şehir. Biz bunun sürekli medyada çıkmasını istiyoruz. Günde 3 öğün yemeğimiz geliyor. Evet öyle lanse ediliyor. Sabah kahvaltımız 10'da, akşam öğle yemeğimiz akşam 5'te, akşam yemeğimiz bazen hiç gelmiyor. Bunun yanında ciddi salgın hastalıklar şu anda artmaya devam ediyor. Şu anda ben hastayım, çocuğum hasta ve bunu takip eden hiçbir sağlık kuruluşu yok. Çadır kentimizde bölge hastanelerine uzak, bölge hastanesine uzman doktorlarımız yok. Hasta olan çocuklarımızı veya biz hasta olursak bunun yönlendirmesi nereye yapacağımızı bilmiyoruz. En basitten dün bir düşme vakası oldu. Burada bir ilk yardım çantası dahi bulamadık. Sonuçta buradakiler hepsi insan. Bura bir Guantanamo kampı değil. Bütün yetkililere sesleniyoruz. Buraya en azından bir sağlık kuruluşunun insan hayatının bu kadar ucuz olmadığını söylemek istiyoruz. Ve bir hakeza yemeklerin çok hijyenik olmadığını görüyoruz. Kurban Bayramı'ndan bu yana pişmemiş etler, pişmemiş pilavlar adeta böyle yığınla önümüze serpiliyor ama yiyilecek gibi değil. Ve bu yemekler hepsi çöpe atılıyor. Bir diyetisyen kontrolünde şeker hastası olan çadır kentte şeker hastası olan hastalar bu yemekleri yiyemiyor. Ve merkeze uzağız. Bu hastaların yemek ihtiyacını karşılayamıyoruz. Hakeza şu anda depremden 20 gün sonra bir ay oldu hatta. Hiç kimsenin maddi imkanı kalmadı. Kendi hastasını doktora götürebilecek, acile gidip de ilaç parası alabilecek ilaçlar istemiyoruz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Doktorların buraya biraz daha hızlı müdahale etmeleri lazım. İlaç ve temiz gıda istiyoruz.
Benim bir hastam vardı.
Evet.
Burada ambulansla götürdük Gevaş'a. Saat 12'de Gevaş'ta muayene Gevaş'ta ben orada yolda kaldım. 60 milyon 70 milyon taksi parası verdim, bana geldim tekrar. İmkanı olmadığı için. Evet.
Ondan sonra yemek doğru düz gelmiyor. Saat öğle yemeği saat 3'te 4'e geliyor. Yani doğrusu bir yemek arkadaş dediğine göre bir şey yok. Ne bileyim yani çok zor durumdayız yani.
Sizin de eviniz yıkıldı mı?
Efendim?
Eviniz yıkıldı mı sizin?
Ev kalmadı ki. Hani imkanımız kalmadı. Hani herhangi bir hiçbir şey olmadı.
İşte oldu, evde oldu.
Peki gitmeyi düşünüyor musunuz buradan yoksa?
Hayır, ben gitme düşünmüyorum. Şu anda gelen malzemeler çok güzel yardım geliyor. Ama benim çadırımda şu anda 15 kişi var, 15 aile var. Bana verecek 1 kilo türsül. Her an bir çadıra olan bir şahısı ona bir kilo şey türsül. Yani bu şekil hiç kimse kabul edemez. Yani poşet içinde ne var ne olduğunu kimse bilmiyor. Bir eski gömlek olur ya bana da olmaz, çocuğumda olmaz, arkadaşlar olmaz, ben çöpe atıyorum. Bunu bana yardım yapın, temiz bir şey yapsınlar. Yani iyi, iyi temiz bir şey herkese uyacak şekilde olsun. Teşekkür ederim. Bir dakika. O poşette ne var? Aç bakalım ne var? Arkadaş baksın. Sonra git çadıra, git çadıra, git çadıra. Tabii git sen oğlum. Kapı olmasın. Aç bak poşetin içinde ne var? Ha. 15 kişi veren bak budur. Hele bir açma, açma, açma. Evet, 15 kişiye veren bak. O ilaç nedir? O el suret nedir? Onu çıkar. Onu bana kimse kullanmıyor. Ha, onu ne yapacağım? Ben şimdi onu ne yapacağım?
Nedir bu?
Ne yer? Ne bir gram gibi bir şeydir. Ha, 15 kişiye bak, 15 kişiye veren bir kilo çadır. Kilo becim. Etme bab veli mescid ki, etme bab müdür mesciddir ki yani yemek yevra çok temiz rınti ama yap kes çinake. Aydi hayana me doğru düz yemek ne xariye. Pi nakele. Et goşt de ava yemek gidip baba haca köpek bassa sen ağa. Em çok em mecbur kadar. İmkanı metune İstanbul'u xora daire girdi. Yemek imkanı metune. Hay ve çadırımızda 15 nüfus ne. Se aile verir, se aile. Em kadar. Kez derdim ev nak sormuş nak.
Me işi kayıp kiriye, me malı kayıp kiriye.
Em kadar. Ben malı kayıp بین خو ما kayıp bile بین خو.
Abi.
Kadar baba.
Şeref.
Araba ne yazar?
Yüksekovahaber.com. Objektif, hızlı ve doğru haberin adresi. Yüksekova Haber. yüksekovahaber.com. yüksekovahaber.com.